Saadet Partisi'nde seçim heyecanı yaşandı. Sandık başına giden partililer yeni genel başkanını seçti. Saadet Partisi'nin 9. olan Büyük Kongresi 24 Kasım Pazar günü Ankara Atatürk Spor Salonu'nda gerçekleşti. Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'nun aday olmadığı kongrede Kayseri Milletvekili Mahmut Arıkan partililerin oylarıyla yeni genel başkan seçildi.
Siyonizmin, emperyalizmin, materyalizmin karşısında hiç vazgeçmeden önce ahlak ve maneviyat diyen dava adamlarına selam olsun. Necmettin Erbakan hocamızın izinden yürüyenlere selam olsun. Hakikati, davayı, umudu sırtlanan Saadet Partililere.
Saadet Partisi yeni genel başkanı Mahmut Arıkan'ın vatanına, milletine ve bayrağına sadık bir lider olduğunu söyleyen Saadet Partisi Isparta İl Başkan Yardımcısı Kenan Büyükleblebi, "Zafer inananlarındır, zafer yakındır ve zafer Saadet Partisi ile olur" dedi.
Bilindiği üzere 24 Kasım 2024 tarihinde Saadet Partimizin Genel Kurulu'nda yeni liderimiz, Genel Başkanımız Mahmut Arıkan seçilmiştir. Kimdir Mahmut Arıkan? Ülkemizin GDO'suz tek lideridir. Fetih neslinin lideridir. Yahudi üstün cesaret ödülüne sadık değil, vatanına, milletine, bayrağına sadık liderdir. BOP eş başkanı değil, İslam Birliği'nin lideridir. Teröristlerden medet uman, meclise davet eden liderlerden değil, kısasta hayat vardır diyen liderdir. Amerikan askerlerine dua eden değil, tüm İslam aleminin dualarını alan liderdir. Annan planı ile Kıbrıs'ı teslim etmeye hazır olan değil, fetih liderlerinin hocası olan merhum Erbakan hocamızın yeni fetihlerin nasıl yapılacağını eğitimini alan liderdir. Kadınlarınızı, kızlarınızı kıskanmayacaksınız diyen liderlerden değil, önce ahlak ve maneviyat diyen liderdir. Bu ülkenin gençliğinin hayallerini Edirne'nin ötesinde aratan lider değil, Anadolu topraklarında hayallerin gerçekleştirmesini sağlayacak liderdir. Bu ülkenin evlatlarını uyuşturucu çetelerinin eline bırakacak değil, bu çeteleri çökertecek liderdir. Eğitim sistemini itibarsızlaştıran değil, bana bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum diyen liderdir. Nasıl ki dünya üzerindeki tüm Siyonizm uşakları Amerika seçimlerinde kendilerine dost lider aradılarsa, tüm İslam aleminin yüreği, gözü, kulağı, ümitleri Saadet Partimizin kongresindeydi. Tüm insanlığın tek kurtuluş kapısı olan Saadet Partimizden sesleniyoruz.
Zulüm ebedi olamaz, zafer inananlarındır ve zafer yakındır. Zafer ancak saadetli olur.